Lay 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 lay. La lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay. Artık bir beklentim yok, usandım şu kahpe dünyadan. Ne annem babam ne de kardeşlerim yanımda. Olmadı bizi seven düşünen bir manita. Olmaz olsun hepsi vefasız bir yalaka. Seni ilk gördüğümde tutulmuştum ben o gözlere. Büyülendim lanet ettim sensizliğine. Sebepsizce kaybettim benliğimi senle. İstesen de gelmem artık senle bir yere. Senle geçirdiğimiz güzel günler mazide kaldı. Sonsuza dek süreceğine mi inandın? Sen yalancı benim saflığımı kullandın. Umrunda olan ben değil cebimdeki paraydı. Bize çıkan tek yol yine Galatasaray. Arma aşkıyla koşarız biz sabaha kadar. Deplasman ayırt edenin amına koysunlar. Vefası sen değil Azrail gelse ayıramaz. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay.